İskender, Pakize de burada olacaktı ki gelenlere hoş geldin diyecekti. Bak Nurten nasıl yanımda duruyor.
Erdal. Hoş geldiniz.
Hoş geldin, hoş, hoş geldin, hoş geldin.
Hoş geldiniz. Sen sadece gelen misafirlere hoş geldin demek için aç ağzını.
Ya haksız mıyım Nurten? Allah Allah. Ya oğlan evleniyor, anası yok ortada. Böyle şey olur mu ya? Hoş geldin demesi lazım burada olup.
Erdal ya ben sana ne diyeceğimi bilemiyorum ya.
Ya ne diyeceksin? Misafir kaçtı ya. Hoş geldin demedim. Beyefendi.
Versene bir kalite çiğneyim.
Vay be Mecnun. Harbiden evleniyorsun ya.
Evet ya abi ne bileyim. Bindik bir alamete gidiyoruz keramete. Görelim bakalım inşallah hayırlı olur. Kızı iyi kız ama ya dürüst, temiz, namuslu, hayırsever biri.
Ne diyorsun ya?
Abi ben biliyor muyum ne dediğimi Allah'ın aşkına.
Şş, Mecnun. Eter vereyim sana, eter içireyim, seni bayıltalım. Sonra seni kaçıralım tamam mı? Öldü deriz, Mecnun öldü mesela deriz. Sana bir kimlik çıkartalım. Öyle hayalet gibi gezersin ortalarda. Hop.
Kimlik mi çıkaracaksın abi bununla?
Ha.
Ben hikayede çıkaramam kimliği. Nasıl çıkaracağız başka kimliği buradan? Eterle. Ne oldu lan? Ne geldi sen?
Ne oldu gözlüklü?
Abi sakız var mı ya?
Ne?
Kim? Kim?
Ne? Sakız mı?
Sakız?
Yürü git buradan. Yürü git, sakız istiyor bir de.
Bana bak, kesin gizli gizli çiğniyordur ha.
Çiğniyor musun sakız? Doğru söyle. Doğru söyle, bir şey kızmayacağım. Çiğniyor musun? Çiğniyorsan kulaklarından tavan asacağım seni. Çiğniyor musun?
Utanmıyor değil mi? Bacak kadar boyuna sakız var mı demeye. Bak yemin ediyorum çok kötü, acayip ha.
Yürü git buradan. Yürü git.
Hadi git. Yürü git.
Pis. İsmail abi. Nüfus memuru falan gelirse şimdi ona şey yap olur mu?
Hop tamam ben de Mecnun. Sen karış, sen rahatına bak. Hadi sen git.
Ay.
Git bir gez bakayım ya.
Çok heyecanlıyım ya.
Hop.
Hop.
İçeri giremezsin.
<laughs> O ne demek ya?
Hadi geç şaka.
Ay Allah.
Hop.
Ne yapıyorsun ya?
O kıza iyi bak ha.
Hangi kızı?
Geline.
Geline mi?
Ha. İyi bak.
Bir dakika dur. Sana ne oluyor ya gelinden?
Başka türlü bir kız oğlum o.
Neler yaptın sen ya?
Hadi bakalım.
Tabii ki ben. Evlat. Çocuğum. Kızım.
Ben. Dede. Dede. Dede geldin. Ay iyi ki geldin ya. Ben burada kafayı yiyecektim dede vallahi. Az kalsın kafayı yiyordum. Sen tabii bakma buna böyle öyle gözüküyor ama yani. İyiyim ben, iyiyim iyiyim. Mecnun ne yaptı? Mecnun evlendi mi?
Yok, e, yani henüz değil. Ya, he- henüz evlenmedi ama yani bizim acele etmemiz lazım. Çünkü yetişmemiz gereken bir düğün var kızım. Hadi.
Kalkayım mı ben?
Ve işte mutlu çiftimiz. Gelin ve damat için kocaman bir alkış lütfen.
Affedersiniz hocam. Belediye başkanının size verdiği yetkiyle bize biraz izin verir misiniz? Olanla konuşmam gereken bir şey vardı.
Ne oluyor ya?
İçimde kötü bir his var ya. Ters bir şey mi olacak?
Ne bileyim vallahi İskender abi olaya girdi ama.
Sen bu kızla evlenmek istediğinden emin misin?
E şimdi bu saatte mi sorulacak soru bu abicim?
Diyorum ki istemiyorsan hiç evlenme. Yani sonuçta annenle biz de böyle evlendik. Yani güzel günlerimiz olmadı değil ama halimiz ortada yani. Bana bak, hep bir şeyin eksikliğini hissedeceksin. Öyle tarif edemediğin eksik bir şeyler. Anladın mı? Ne kendin mutlu olabileceksin, ne bu kızı mutlu edebilecek misin? Ha? Yani yapacak mı böyle bir şey? Göze al- alıyor musun? Göze alıyor musun böyle bir şey?
Ya e, tam olarak bilemiyorum ki. Onu şey mi yapsak? İmzadan sonra detaylı detaylı konuşsak mı onu? Onu hallederiz ya.
Ya kızın adını bilmiyorsun oğlum.
Aa evet, adını bilmiyoruz kızın o şey.
Hı?
Ama biraz sonra öğreneceğiz ya. Problem değil ki. Nikah memuru soracak işte. Bilmem kimin kızı, bilmem kimin oğlu. O sırada öğreneceğiz. Hallederiz o şekilde.
Ya senin bu pratik çözümlerin olmasa vallahi evde kalırdım da. Sen lafın başında bana abi mi dedin sen?
Eyvallah. E şimdi benim kafamda delik var ya Hafız.
Ha, Hafız?
Hacı.
Hacı mı?
Baboş.
Yerine git Allah'ın cezası, yerine git.
Yetişemeyeceğiz. Yetişemeyeceğiz dede.
Eğer umudunu kaybet. Ay, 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 ay ben, ben nasıl yorulmuşum böyle? Yok, ben bittim ben. Tamamım ben. Ben tamam ben yok.
Olmaz. Olmaz, evlenecek. Evlen, dede evlenecek. Dede evlenecek. Evlenecek.
Hadi atlayın. Merak etme, şoförlüğüm iyidir.
Neden yapıyorsun bunu?
Kazanmak için yapmam gerekeni yapıyorum ihtiyar. Hadi aceleniz yok mu sizin, atla.
Siz Bahadır kızı Leyla,
Kim?
İskenderoğlu Mecnun'u kocalığa kabul ediyor musunuz?
Leyla mı senin adın? Leyla'ymış kızın adı Leyla'ymış. Kızın adı Leyla mıymış? Leyla ile Mecnun, Leyla ile mi? Kaderim, kaderim.
Teşekkürler. Siz İskenderoğlu Mecnun, Bahadır kızı Leyla'yı eşi olarak kabul ediyor musunuz? İskenderoğlu Mecnun, cevap vereceksiniz verin. Daha bir dünya kıymam gereken nikah var. <clears throat> Alo, kime diyorum?
Evet. Ya niye alkışlıyorsun? O anlamda. Aa. Leyla'ymış kızın adı.
Kazanmam için gerekeni yaptım. E, hamle sırası bendeydi. Bu muydu senin hamle dediğin?
Ya orada öyle konuşacağına gel de bir işin ucundan tut. Yardım et bana ihtiyar.
Yo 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 yo. Buyurun, buyurun siz devam edin. Ben size mani olmayayım.
Bak ihtiyar. Eğer yardım etmezseniz çok geç kalacaksınız. Leyla'yı kliniğe kapattıran Arda'nın babası ve amacı Mecnun'un evlenene kadar onu oradan uzak tutmak. Ve senin sayende bunu başarmış gibi gözüküyor.
Benim sayemde.
Evet.
Sen ne diyorsun sen ya? Ha? Bir kere ben Leyla'yı klinikten kaçıran benim. Tamam mı? E, eğer senin bu araban bozulmasaydı bütün bunlar da başımıza gelmeyecek.
Allah Allah!
Ben
Eğer ben sizi almaya gelmeseydim ne yapacaksınız? İnan çok merak ediyorum ihtiyar.
de gelmeseydin, keşke gelmeseydin.
Ha gelmeyeyim işte ya. Ben, ben, ben sorumlu olan benim yani.
Sen geldin diye oldu bütün bunlar.
Ya ne alakası?
Nasıl? Hiç anlamıyorum ki.
Yapamayacağım.
Yapamayacağım mı? Neyi yapamıyorsun ya? Bir tane imza atacaksın, yapamayacakmış. Atacağım bir imza, Allah Allah rezil olacak şimdi millete. Atsana şunu. At şu imzayı bitsin gitsin, ben attım o kadar. Ben attım imzayı, rezil oluyoruz millete, bize bakıyorlar.
Ben aşık oldum.
E tamam işte aşık oldunsa at imzayı, evleniyoruz işte zaten.
Sana değil.
Bana mı değil? Kim aşık oldun ya? Ona mı aşık oldun? Arkadaş ne ara aşık oldunuz siz birbirinize ya? Allah Allah.
Gelin kaçtı mı ya? Aa, ne oluyor orada? Ya bir şey değil, nereye kaçtı ki o? Allah Allah. Aa, yemin ediyorum gitti. Masada kaldım. Kaldım masada. Hayatımda ilk kez böyle bir şey geldi başıma. Masada bıraktı kız gitti. Ya o kadar tipsiz miyim ben ya? Ha, fena da değilim sanıyordum ama.